Kudreti Heyderi salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracehum ve la'an a'da.
Ve gayreti Heyderi salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracehum ve la'an a'da.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil feracehum ve lenada. Hop, Enfal suresinin kırkıncı ayetinde işte humusla ilgili bir ayet var. Bunu okumuştuk. Elbette o ayette bazı tuhaflıklar da var. Bunu da bu arada demiş olalım. Mesela şimdi ne var? Şimdi okuyayım isterseniz ayeti. Çünkü geçen okumadık. Bir kısmını okudum ayetin. وَعْلَمُوا اَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ şeyin. Bilin. Bir şeyden ganimet elde ettiğiniz zaman فَاِنَّ لِلّٰهِ خُمُوسَ. O şeyin Allah için humsu var. Ve Allahu Teala'nın Resulü için humsu var. Ve lizi kurba, yakınlar için humsu var. Ve yetimler için humsu var. Ve mesakin için, miskinler için humsu var. Ve yolda kalmışlar için humsu var. İn kuntum amentum billah. Eğer Allahu Teala'ya iman getiripsenizse. Sonra indi ayet şu şekilde devam edir. Aynı ayet. Ve ma enzelna ala abdina. Eğer Allah'a iman getiripsenizse ve kulumuza nazil ettiğimiz şeye iman getiripsenizse. Devam edir. Yevmel furkan. Ayrılık gününde. Yani şimdi şöyle algılayabilirsen, yani biz kulumuza nazil ettik. Neyi nazil ettik? Hələ bilmirik nəyin nazil olduğunu. Ona iman getirmemiz gerekir. Ama yevmel furkan, ayrılık gününde bunu nazil etmişik. Ve yevmel teqal cem'an, ve iki grubun birbiriyle karşılaştığı zaman bunu nazil etmişik. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Ve Allah-u Teala her şeye kadirdir. Ha indi biriləri gəlib desə bu müteşabih ayətlərdəndir, bu möhkəm deyil, Qurandan biz anlamarıq, anlayarıq ki, bunları dəfələrcə söhbət etmişik, amma insan belə baxdığında konuyu konudan atlatıblar. Bazen sən mərdivenlərdən inirsən ya da çıxırsan, addımını atırsan, baxırsan orada mərdiven yoxdur, boşluğa düşürsən. Bu oxuduğun zaman birdən boşluğa düşürsən. Yəni işin əhli olan bunu anlayır. İndi oxuyuram, bax. İn kuntum amentum billah. Əgər Allaha iman gətirdinizsə və ma enzelna ala abdina, və qulumuza indirdiyimizə. Xoş, indi sən sonraki cümleyi önceki cümleye birleştirmek durumunda kalırsan. Deyirsən ki, ha, qulumuza indirdiğimiz yevmel furqan, yani demek ne zaman? Ayrılık günü. Ayrılık günü kulumuza indirmiştik biz bunu.
Ya da iki grubun birbiriyle multaki, yani liqa ettiği, görüştüğü an, gün. Gerçi hadislerde bu işte Ramazan'ın on yedisidir. Bu iki grubun birleştiği gün tamam, Ramazan'ın on yedisidir. E, öyle gelin. Neyse. Konumuz o değil. İmam Cəfər Sadık Aleyhisselam olduğunu buyurur ki, bu ayette buyurulan e, zil qurba e, Qale Əmirül Müminin vəl Əimmə aleyhisselamdır. Buyurur, o İmam Ali aleyhisselam oldumdur, Əmirül Müminin aleyhisselam oldumdur və Əimmə aleyhisselamdır. Çünki Allah için xums var, Resul için var və zil qurba. Yakınlar için xums var. Buyurur, o yakınlar kimdir? Əmirül Müminin aleyhisselam və Əhl-i Beyt aleyhisselam ruhlarının tamamıdır. İkinci hədisə həmən geçirək, aynı ayət oxunur. Buyur ki, qaləhum qərabət Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oldum. Və buyur ki, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oldum, onlar yakınlarıdırlar. Yakınlarıdırlar və xums Allah içindir və Resul içindir və buyurur bizim içindir. Həmən üçüncü hədisə geçirək. Tekrardan gəlir, İmam Rıza aleyhisselam olduğundan sorulur bu ayət hususunda ki, Allah için xums vardır və Resul için və zil qurba için. Sonra arz olunur ki, hop Allah için olan xums kime verilecek o zaman? Kimindir? Yani Allah için var, tamam. E, Resul için de var. Peki Allah için ne olacak? فَمَا كَانَ لِلّٰهِ فَلِمَنْهُ فَقَالَ هُوَ لِلْرَسُولِ sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Bu Allah-u Teala'nın Resulü içindir. Ve Allah-u Teala'nın Resulü için olan imam içindir. Hop arz olunur ki, bu hadisi mesela geçen haftaki Nur-u Səqələyn'de de okumuştuk. O şimdi bir grup diğer bir gruptan az olsa o zaman ne olacak? Mesela diyelim bu xums kime gelir? Diyelim mesela Seyitlere. Seyit azdı, xums çoktu. Tamam? Ama Şia çoktu, onlara idarə yoktu. Ne olacak peki şimdi? Ya da mesela şimdi Seyit çoktu, xums azdı. Diğer Şia azdı, orada bir sürü para var. Mesela ayrı paralar var. Peki nasıl yapacağız? Bu şekilde sorulur İmam Kurban olduğuma. Bu, bu imama aittir, sizi ilgilendirmez. Görmediniz mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğumun nasıl yaptığını? Meğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğum gördüğü ihtiyaç sahibi insanlara hep yani e, rızkını vermir miydi şeklinde. İmam e, şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğum her ihtiyaç sahibine onun ihtiyacını verirdi, karşılayırdı. Yani kim olursa olsun. Tamam mı? Yani seyit olsun ya da olmasın. Buyurur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğundan sonra kime? İmamı. İmamdır buyurur. Hemen dördüncü hadise geçek. Bu hadisi de on, orada vardı aynı hadis. Gelir ayet. İmam Cəfər Aleyhisselam qurban olduğuma arz olunur ki, bu, bu ayetdən sorulur, arz olunur. İmam qurban olduğum şu şekilde. Sonra əliyle işaret etti. Buyur, bu gün be gün artan, faydası artan bir şeydir.
Amma mənim babam şiələri için bunu halal etdi. Ta onlar təmizlənsinlər deyə. Təmizlənsinlər deyə. Beşinci hədisə keçirək. Xumsdan soru sorulur. İmam, zahirən İmam Rıza Aleyhisselam oldum olar. Əbəl Həsən, yəni İmam Aleyhisselam olduğunu da olar. Çünki birinci, ikinci yazmır orada. Xumsdan sorulur. Buyurur ki, fəqalə fi kulli ma əfadən nas min qalil əv kəsirin. Xums nədir? Arzu olunur. Bu insanın kazandığı az ya da çox, faydalandığı az ya da çox hər şeyə xums var. Az ya da çox. İhtiyacından fazlasına bir xums var. Burada kullu gətirir. Fəqalə fi kulli ma əfadən nas min qalilin o kəsirin. Qaçış yolu yoxdur bu hədisdə. Altıncı hədis ki gəlir ən son buyurur: El-xums min xəmsətə əşya. Xums beş şeyədir. Qənimətlərə, qənimətlərə dalğıçılıqla dənizdən çıxartılan incidir, zübərcəddir, şudur, budur, e, dalğıçlıqla əldə edilən şeylər və kunuz, xazinə və madən, bütün madənlər, madən və milaha, yəni tuz. Məsələn, insan tuz madənini çıxartırsan, işlətirsən. Ya da dənizdən, ya da göldən, ya da tuzlu torpaqlardan tuz işi yapırsan, xums var. Bütün bunların hepsindən xums alınır. Hepsindən xums alınır. Və sonra da imam bunu alar, Allah-u Teala'nın karar kıldığı yerde bunları harcayar. Bunu, bu xumsu dörde böler. E, yugassimu ya da yuksam arbatu ahmas dört bölüme ayrılır. Bir bölümü bu hususta savaşıp bunu ele geçirenlere verirler. Diyelim savaşta ganimet ele geçirirsin. Tamam ha. Fe yuksam arbatu ahmas beyne men qatele aleyhi ve vellezze aleyhi. Hop. Bunların arasında altı bölümde hums dağıtılar. Ve yuksam beynehum hums ala sitteti. Altı e, pay olarak dağıtılar. Şimdi hums ele geçirildi ve geldi, koyuldu ortaya. Altı bölümde dağıtılar. Sehmu sehmullah. Allah'ın sehmi, Allah'ın payı. Resulünün payı. Zil kurbanı, yakınlarının, zil kurbanın payı, yakınlarının, yetimlerin payı, miskinlerin payı ve kimin payı? Yolda kalmışların payı. Allah'ın payı ve Resulünün payı ulul emre ulaşar. İmamlara ulaşar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğundan sonra ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunun ayrılan hums da miras olarak kalır. Miras olarak kalır. Verasatun felehu sol. Solsatı eshum ve buradan da üç paya ayrılar. Ve sahman ve verasat ve sahmu e, meksum leh minallah Teala. Tamam. Burada da üçe ayrılar. O şekilde imam onu harcayar. Yani istediği yere verer. Ondan sonra gelir.
Bəli, geri kalan da Əhl-i Beyt Aleyhisselam olduğun digərləri arasında şey e, paylaşılır. Onlar gerçi bizim tarafımız değil ama hadisi okuyayım yani. Bəli, sonra onların arasındaki yetimler, yani yetimler onların yetimleridir. Miskinler onların miskinleridir. Ve sonra yolda kalmışların payı buyurur ki onlar yolda kalmışlar onların yolda kalmışlarıdır. Bəli. Ve onlara yetecek seviyede, onları doyuracak seviyede onlar arasında paylanır. Ve eğer bir şey artık kalırsa o da vali içindir. Yani o imam içindir. Ve eğer eksik gelse geçimler için gerek vali onları tamamlaya kendi yanından. Çünkü vali onlar geçimini e, sağlamak zorundadır. Hop, Allah-u Teala bu humsu bizim için karar kıldı. Başkalarının miskinleri için değil, başkalarının yolda kalmış kalmışlar için değil. Avezen lehum en sadakatın nas. Sadakaya dan əvəz olaraq. Yani onlara sadaka verdi, bize hums verdi. Allah-u Teala bizi tenzih etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yakınları olarak. Milletin milletin e, sadakasından tenzih etti. Ve Allah-u Teala'nın kerametidir bu bize. Milletin elinin kirini bize vermedi. Bizi has kıldı bu hususta. Bəli, ta biz ve bizden olanlar bu hususta zillete düşmesinler. Hop, seyitler birbirlerine sadaka verebilirler. La bəsə bir sadakati bazıhum ala ba'd ve hulayüllezine celul. Hop, birbirlerine sadaka verebilirler. Seyitler birbirlerine sadaka verebilirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunun yakınları olması hasebiyle Allah-u Teala onlara ikramda bulundu. Fenzir eşiretekel akrabin ki bu ayeti buyurur. İlk önce kendi yakınlarını korkut, onları uyar. Ve hum beni Abdülmuttalib enfusahum. Bunun Abdülmuttalib Aleyhisselam'ın evlatlarıdır. İster kadınları ister erkekleri fark etmiyor. Başka kimse buraya dahil değil. Başka hiç kimse buraya dahil değil. Ondan sonra böyle her kimin annesi Beni Haşim olsa ama babası olmasa bu sadaka alabilir. Çünkü hadislerimizde de buyurur, ayette de buyurur. Yani burayı tercüme edir ama özümden demirəm. لِأَنَّ اللّٰهَ يَقُولُ اُدُوهُمْ لِآبَائِهِمْ. Allah-u Teala buyurur ki onları babalarıyla anın, babalarıyla çağırın. Bəs bir adamın annesi seyitsə, nədir? Xums ala bilməz. Xums ala bilməz, sadaka ala bilər, xums ala bilməz. Və bu seyit deyil, zaten hükmümüzdə də seyit deyil, nədir? Mir deyirik biz ona, Mirza deyirik. Anası seyit olduğu için ona ihtiram. Bəs bunun da hədisini görmüş oldunuz. Bir adamın babası əgər seyit deyilsə o xums yiyəməz. Daha öncə də bu hükmü demişdik zaten. Hop, sorulur İmam Muhammed Bağır Aleyhisselam olduğundan altın, gümüş, demir, kurşun ve sarı. Sarı maddesi var ya, sarı. Birisi de sarı pirinç. Bundan sorulur. Bunlara xums var. Buyur bəli, hepsine xums var. Altın, gümüş, hadid, yani demir, kurşun ve pirinç. Bunların hepsine xums var buyurur. Altına xums var mıydı? Ve burada buyurur var. Gümüşe xums var mıydı?
Var zekat. Altına zekat.
Nasıl vardı?
Altına zekat var. Ne konusu ya?
Hələ var yox, ayrı məsələ burada madəndən bahsedilir. Dikkat edin, altın madəni çalıştırır adam. Bir adam var ki, altın alıp kuyumcudan, o fark edir. Burada madəndir. Yəni hədislərimizdə bu bütün madənlərə xums var. Bütün madənlərə. Yəni şu anda burada oxuyacağımız hədislerde genelde xums olar mı olmaz mı şeklindedir. Yəni indi nəyə xums nə kadardır burada bir şey yoxdur. Hani indiyə qədər oxuduqlarımızda heç birində yoxdur. Ha, sadəcə bu beşdə bir xums var. Mesela altına beşdə bir xums var. Maden olaraq çıxartırsan. Beşdə biri xumsdur. Xoş, e, səkkizinci hadis. İmam Cəfər Aleyhisselam olduğumu buyurur ki, yani daha doğrusu e, yazı, mektup yazır İmam olduğuma sorulur ki, xums geçimden önce yoksa geçimden sonra, sonra çıxartılacaq? Buyurur geçimden sonra. Yani geçimini sağladıktan sonra, ihtiyacını giderdikten sonra.
Şimdi o zaman acaba bir önceki hadiste maden değil ya altın hums verirsen. Demek kazanacaksan artı eksi neyse de ha, ilk şeyi anladım. Sanki örneğin yüz tane altın buldun madenden. yirmisini hemen bir ayır.
Öyle
Buldu zaten ya bunlar şey.
Şimdi bak, işte işin müşkül tarafı budur. Mesela şimdi hadisler var burada. Buyur ki mesela şimdi bir dinar olduysa çıxarttığınız maden, maden ona xums gəlir. E bir dinardan zaten sen geçimini hələ sağlayamırsan ki. İlk buluşunda vermen gerekir. Bu geçimini sağlayarsan bu başka bir yere işarettir. Çünkü gerek bütün hadislere bakaq. Tamam. Şimdi biz hələ bütün hadislerin tamamını okumadık ki. Yani geçiminden sonra mı, önce mi? Sen gittin yolda maden buldun, o şey e, alt, e, altın buldun. Sen geçimin değildi ki. Sen geçimin onunla dönmürdü ki. Bir avantadı geldi. Ama şayet mesela bir adamın işi madenciliktir. Geçimini de ondan sağlıyor. O durumda nedir? Geçiminden sonra. Böyle. Diğer bir hadis, dokuzuncu hadis. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam olduğundan. Hop, her şey ki Eşheden la ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uğruna savaşılıptı. Nedense üçüncü şehadet yoktu. Uğruna savaşılıptı. Nerede? Bu ganimet olur. Bu ganimet olur. Ee, ve onun da humsu var yani. Elde ettiğin şeyin humsu var. Buna dikkat edin yani. Burada ne buyurur? Gale kullu şeyin kutile aleyhi yani şehadeten la ilahe illallah Celle Celaluhu ve enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu iki şehadet, biz kesinlikle bir üç şehadettir. Bu üç şehadet uğruna savaşılan Hər şey qənimətdir. O qənimətin də xumsunu vermək zorundasınız. Bilməm anlatabildim mi? Və la yəhullu li əhədin ən yeştəri minəl xums şeyən həttə yeslə ileynə haqqına. Heç kimsənin haqqı yoxdur ki, xumsdan bir şey alsın, satın alsın, bizim haqqımızı vermədən. Heç kimsənin haqqı yoxdur. Tasarruf edəməzsin, haqqın yoxdur, gərək çıxasın xums. Sən bunu aldın on lira, bu on liradır. E, bunu harcayamazsın. Gərək öncə xumsunu çıxartasan, sonra. Burada çox hassas, dikkat et.
Hocam biz ama mesela sene belirlemişiz. Senenin sonunda yapıyoruz. O zaman sıkıntı yok.
Tam sen sonunda verirsən də yani. Elə deyil ki yani. Hı? Şimdi o şey ki mesela xas ona xums gəlibdir, tamam? Ona xas olaraq xums gəlibdir. Bu ondan istifadə edəməz. Məyər xumsunu çıxartasın.
Ne, ne, ne gibi mesela has humus gelmiş?
Mesela nə gibi?
Mesela eks- bir iki
Bəhlə sabret oxuyacaq. Okudum da geçen hafta. O zamanki nasibiden bir ganimet hele geldi, elinize geldi. Buyur xumsunu verin.
Hım yılın gelmediyse
Ya ne alakası var? Buyur ondan bir ganimet elde ettiğinizde xumsunu verin de. Xumsuyla ne alakası var ki?
İstifade edemem. Yoksa kullanamazsın diyor değil mi? İstifade edemezsin.
Bəli.
Vermeden kullanamazsın.
Xoş, başqa bir hədis, onuncu hədisimiz İmam Cəfər Sadiq Aleyhisselam olduğunu buyurur ki, insanların zinaya nereden murtəkib olduğunu bilirseniz, bu hədisdə oxumuşduq sınıfta. Niyə insanlar zinaya murtəkib olurlar? Zinaya düşürlər?
hım
Arz olunur ki, bilmirək. Sana fəda olaq. Buyur, bizim xumsumuzdan ötürü. Buyur, amma biz şişələrimizi, təmiz olan şişələrimizi bu hususda onlara helal etdik. Ta onların doğumları təmiz olsun deyə. Burada xasdır. Doğumları təmiz olsun deyə.
Bundan ne çıxacaq? Bu hədisdən.
O kitabın ismi ne acaba?
Bu hədisdən nə çıxır?
Təfsiri Burhan. Dediğim şekilde bax. Hədisdən buyurur ki, onların doğumları təmiz olsun deyə, tamam? فَاِنَّهُ مُحَلِّلٌ لَهُمْ بِمِيلَادِهِ. Doğumları təmiz olsun deyə. Çünki bax, buyurur ki, dur hədisə gələk, ondan sonra orada konuşaq. Deyim, erkən davranmaya gerek yoxdur. Bəs bu hədisdə bu şəkildə. Buyur, biz şey, e, insanlar niyə zinaya murtəkib olurlar? Buyur, bizim xumsumuzdan ötürü. İndi niyə, nasıl yəni xumsdan ötürü? Onun hədisinə gələcək.
Bizim xumsu vermediler sizler.
Tamam, amma buyur ki, biz şiələrimizə bu hususda helal etdik, ta onların doğumları nədir?
Təmiz olsun.
Təmiz olsun deyə. Keçək, on birinci hədis. Ənil kənz kəm fi. E, hazinədən soru sorulur İmam Cəfər Sadiq Aleyhisselam arz olunur. Buyurur xums. Altın bulduğunda xumsu var. Beşdə bir. Və madenlərdən sorulur. Nə kadardır? Buyur beşdə bir.
Kurşun, sefer yani şey sarı, demir ve maden sayılan her şey. Altın ve gümüşten nasıl ondan hums alınırsa onlardan da aynı şekilde alınır.
Kömür,
Maden sayılan her şey. Kazanç getiren yerden çıkartılıp, başka hadislerimiz de var. Buyur. Yani o şey ki yerden çıkartırsan Allahu Teala'nın taşıdır. Ondan kullanırsan ve fayda alırsan, kazanç sağlayırsan ne olursa olsun. Tamam? Toprak bile çıkarsan farkı yoktur. Diyelim, e, deyirsən toprak, bəli, mesela adam nədir? Tuğla için çıxartır mesela. Deyən tuğla toprağı şey yapır. Satır onu mesela.
tandır toprağı.
Kireç toprağı.
Ya bir de mesela şahıslar için bu, mesela devlet bunu yaptığı zaman mesela devlet ganimet buldu. Yani doğalgaz, petrol. Devletin burada hükmü oluyor mesela.
Devlet gasıptır da.
Cebine inecek.
Devlet gasıptır.
Gasp.
Şahıs değil de devlet buldu. Yani doğalgaz olsun, petrol olsun, mazot bunlar mesela.
Devlet gasıptır da. Şimdi İran'da indi devam edir etmir bilmirəm. İranda mesela indi normalde bu vilayet fəqih dedikləri kişi devletten xums alır. Niye alır? Bu addan alır da. Deyir, sen ne petrol çıxarırsan bunun xumsunu verincə. Altın çıxarırsan xumsunu ver.
Başında da eniştesini koyup.
Ha. Yani normalde devlet de xumsu vermek zorundadır.
Humusla giden şey var.
Ya bu kendisini imamın yerine koyup ya, onu alır ama şimdi alır almır ne yapırlar bizi ilgilendirmiyor o noktası. Bu şekilde yani.
O cepten almıyor.
Normalde fark etmiyor. Devlet, yani zaten devlet batıldı, devlet gasıptı.
Kendisi.
Ee, yer, gök her şey imama aitti. Ee, xumsunu vermek zorundasın. Meğer onun izni olacak. Başka türlü olmaz bu işler.
Devlet humus verip kimi temizliyor? Yani kendi
Devlet gasıptır. Bir şey de temizlemir zaten milletin cebini temizleyir genelde devlet yani.
Niye humus veriyor ki o zaman?
Bütün devletler genelde milletin cebini temizleyir.
Yani değil mi? Şahıs humus veriyor. Devlet mi humus veriyor?
İyi bir, yani iyi bir iş yapır yani. Cebini temizleyir. Bəli. on ikinci hadis. Hop denizden çıkartılan inci gibi, yakut gibi, zibercet gibi ya da altın, gümüş ve buna benzer. Bunların humsu var ya yok. Nasıldır? Buyur ki onun değeri bir dinara ulaşsa hums var. Değeri bir dinara ulaşsa hums var. İnci çıkardım bir dinar. Dinar nedir? Bir altın idi. O altın para. Altın sikke. Oydu yani. Bir dinara ulaştığında onun humsu var. En ahadihima gelir. Kale inne eşedde ma fihin naz yevmel kıyamet en yekum sahibul hums en yegulu ya Rabbi humsi ve kad tayyebna Zalike lişiyetina li tusibe viladetuhum ve la tezku viladetuhum. Bəli. Bu qiyamət günündə ən şiddətli şey şudur. Ən şiddətli şey şudur ki, xumsun sahibi qalxacaq və buyuracaq ki, ey mənim Rabbim, mənim xumsum, mənim xumsum. Bu işin şiddətini bizə bildirir. Mənim xumsum neredədir? Bunlar mənim xumsumu nereye götürdülər? Buyur ki, biz şiələrimizi bundan muaf qıldıq. Onların doğumları e, pak və təmiz olsun. Şiələrimizi bu hususdan muaf qıldıq. Amma xumsun sahibi qiyamət günü bu çox şiddətlidir. İnsanlara ən ağır gələcək şiddətli şeylərdən birisi də budur ki, xumsun sahibi çıxıb orada fəryad edəcək, ya Rabbi mənim xumsumu al. Bunlardan mənim xumsumu al. Bu çox şiddətlidir buyurur. Əşəd mafihin nas. Bəli. Bu on üçüncü hədisimiz idi. Xop, əmbərdən və incidən, dənizdən çıxartılan əmbər kokudur. Əmbər bəlkə bir balığın karnından mı çıxartılır herhalde bildiğim kadarıyla. Sonuçta denizden çıxartılan şeyler, bu onlara xums var. Denizden çıxartılan və karadan çıxartılan hər şeyə xums var. İmam Cəfər Sadıq Əleyhisselam olduğundan nəql edilir bu ayət hususunda qənimət əldə etdiyiniz zaman Allah için və Resul için xums var. Bu, bu hər gün artan bir şeydir. Hər gün artan bir şeydir xums. Ama mənim babam şialarımız için bunu helal kıldı. Ta onlar təmiz doğsunlar, təmiz olsunlar. Bazı hadislerde sadece buyurur ki, mənim babam şiəsi için bunu yaptı. Burada şialarımız buyurur. Hepsi. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam buyurur ki, yani soru sorulur. Altın, gümüş, sarı, demir aynı hadistir. Bunların hepsine xums var. Ber Muhammed ve Ali Muhammed salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Accil faracahum ve l'an.